Evet arkadaşlar, bugün birlikte sizlerle çok iyi bir oyunda karşılıktayım.
Kim seni dövüyor, ben de onu döveyim.
Arkadaşlar şu anda Boris abimin yanına gidiyorum.
Yani ortaya gel.
Hmm.
Ha, buradasın. Bak sana ne yapacağım.
Yapma.
Dur göstereyim gücümü. İstersen sana gel başka güç alalım. Ne oldu lan?
<laughs> Evet.
Sen mi yaptın? Vay seni.
<laughs>
Oğlum o güçlerden bende de var. İşte böyle yaparım ben de sana.
Nereden aldın?
Bak.
Nereden aldın o gücü?
Şimdi reset çek. Çek resetini.
Çektim. Çektim.
Tamam, ben de çektim. İkimiz de yere yapıştık. Bak. Buna gel.
Yer yapıyoruz.
Bak. Bak bak. Buna gel. Bas ona.
Bastım.
Ee, su gücü mü olmak istiyorsun, ateş gücü mü? Yoksa kılıççı mı?
Ateş. Bu ne? O ateş.
Hangisiydi ateş?
Ateş bu. Şu kırmızı o. Gidin lan buradan.
Beni kurtarsana iki dakika. Şu adam beni dövmesin.
Neredesin ki?
Aha, öldürdü. Cıplak bir adam.
Ya ne oldu bana? Reset çekelim. Nice.
Aha. Çok güzel. Bomba atayım mı? Bomba atıyorum.
Ya oyun çok kötü ya.
Yo, sen bir de o, bu oyunu diğer şeylerini gör. Kılıç gücü de var. Çok güçlü o da. Bak. Her yeri patlatabiliyorsun. Böyle özel gücünle her yeri öldürebiliyorsun. Gel bir seninle alıştırma yapalım bence. Olur mu? Bak buradayım ben. Gel şimdi. Seninle alıştırma yapalım. Bunların yanına gitmeyelim biz. Gel Alpefe. Yanıma gel.